Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Aksaray bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve güzellik merkezi diyoruz efendim. Sektöründe çok isminden sıkça bahsedilmiş, başarılıyla bugünlere kadar gelmiş bir işletme efendim. En önemli faktör de lazer epilasyon cihazları. Onunla ilgili bütün merak ettiklerimizi Cansu Hanım'dan alacağız. Hep beraber izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim, misafirperverliğinizde çok daha iyi olduk. Cansu Hanım kimdir, ne zamandır bu sektöre hizmet veriyoruz?
Ben Cansu, yedi yıldır bu sektör içerisindeyiz. Ailemle beraber burada hizmet veriyoruz.
Peki Cansu Hanım, burada yaptığımız e, işlemler nelerdir? Tek tek sayabilir miyiz?
E, lazer epilasyon işlemi yapıyoruz. E, kalıcı makyaj, dudak renklendirme, dip liner, e, cilt bakımı, ipek kirpik, kirpik liftingi, ben silme, leke tedavisi, bütün işlemleri yapıyoruz.
Aslında bayanların, yani ekran başındaki hanımların bütün istediği işlemler burada gerçekleşiyor.
Evet, tabii ki geldiklerinde burada tamamen iş bütün işlemlerini yaptırıp çıkabilirler.
Peki Cansu Hanım, en çok revaçta olan, sizi neden e, tercih ettikleri sebep, en çok işlem gören nedir?
Lazer epilasyon cihazımız Aksaray bölgesinde tek olan bir cihaz ve gelen müşterilerimizde yüzde yüz çözümler alıyoruz.
Röportajdan önce sizinle sohbet ettik ama ekran başındaki izleyicilerimiz bunları bilmiyorlar tabii. Ben de aktarmak istiyorum efendim. Burada geldiğimizde müşteriler de vardı. Hepsiyle tek tek sohbet de ettik. En çok talep edilen, başka yerde lazer yaptırsalar bile kesin sonuç alamadıkları için, kesin sonuç alamadıkları için buraya gelip tekrardan sizden hizmet alıyorlar efendim. Bu da aslında sizin başarınıza başarı katıyor diyelim. Peki müşteri geri dönüşleriniz nasıl oluyor?
Eee, gelen müşteri talebi tabii ki de çok fazla oluyor ve çok fazla talep olduğu için, eee, tek bir cihazla yetinemeyip ikinci cihazımızı alıyoruz.
Peki bu cihazın özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz? Normalde hanımlar, ekran başındaki izleyen, izleyenler mutlaka ki bu işlemlerden geçmiştir. Ama sonuç alamamışızdır. Üçüncü, dördüncü seans ve yıllarca süren seanslara katılmışızdır efendim bayan olarak. Burada peki e, sizin kesin çözüm dediğiniz kaç seanslık işlemler, işlemlerden geçiyor?
Eee, sekiz seansta bitiş garanti veriyor yüzde yüz. Eee, ilk seanstan sonra zaten yüzde doksan dökülmelerimiz oluyor. Hiçbir şekilde kıl çıkmıyor. Buraya tertemiz bir şekilde geliyor.
Peki ekran başındaki izleyicilerimiz Türkiye'den ve yurt dışından sizlere nerelerden ulaşabilir? Yaptığımız işleri Instagram sayfamızdan görebilirler mi?
Yerimiz Atatürk Heykeli Valilik karşısında D C Güzellik Salonu Dilek Onat olarak bulabilirler bizi.
Size röportaj için çok teşekkür ediyorum. Eklemek istedikleriniz son bir şey varsa alalım.
Eee, ben teşekkür ederim geldiğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için. Eee, şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize şimdiden çok teşekkür ederim. Eee, her zaman bekleriz. Eee, bir işlem yaptırmak için değil, çayımızı kahvemizi içmeye de buyurup gelebilirler. Her kadın her şeyin en güzelini hak eder ve biz müşterilerimize her şeyin en güzelini onlara sunabilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Biz de burada buna tanık olduk efendim. Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim, mutlaka Aksaray bölgesinde özellikle lazer cihazı ile ilgili tek Aksaray şubemiz burasıdır diyoruz. Takipte kalın, Instagram sayfalarımızdan bütün detayları görebilirsiniz. İletişim numaralarından da kendilerine ulaşabilirsiniz efendim. Randevu için mutlaka arayın. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.